David Beckham dünyanın gelmiş geçmiş en iyi serbest vuruş kullanan oyuncusudur. Ama David Beckham dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu değildir. Çünkü dünyanın en iyi futbolcusu olmak istiyorsanız sadece iyi serbest vuruş vurmak yetmez. Daha farklı hünerlerinizin olması lazım. İşte konuyu aslında bizim merkezimize taşıyacak olursak akademik zeka genel zekanın sadece bir parçasıdır, sadece bir rengidir. Yani akademik olarak başarılı olan bir çocuğa bu çocuk zekidir demek son derece yanlış olacağı gibi akademik anlamda başarılı olmayan bir çocuğa bu çocuk zeki değildir demek de son derece yanlıştır. Maalesef bu bizim çağımızın en büyük ön yargısı. Peki akademik anlamda başarılı olmak önemsiz mi? Değil. Son derece önemli. Zeki olmak, yani genel I Q düzeyi yüksek olmak önemsiz mi? Bu da son derece önemli. Ama bu ikisinden de daha önemli olan bir konu var. İşte bununla alakalı çok ilginç bir bilimsel çalışma yapılmış. Şimdi o bilimsel çalışmaya bir göz atalım. Stanford Üniversitesi'nde ilginç bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmaya göre I Q düzeyleri yüz kırk ve üzerinde olan bin tane öğrenci yirmi beş yıl boyunca izleniyor, gözlemleniyor. Ve yirmi beş yıl sonra acaba bu çocuklar hangi mesleği yapıyor diye bakıldığında öğrencilerin yarısı doktor, avukat ve akademisyen olmuş. Yaşamlarını bu şekilde devam ettiriyor. Öğrencilerin diğer yarısı da polis, memur ve balıkçı olmuş. Bu öğrenciler de yaşamlarını bu şekilde sürdürüyorlar. Ve araştırmalar biraz daha derinleşiyor. Yani bu iki grup arasındaki farklılık neyden kaynaklanıyor diye biraz daha derin bir araştırma yapıldığında I Q düzeylerinde herhangi bir farklılık görülmüyor. I Q düzeyleri aynı ve bu çalışmalara göre iki grup arasındaki temel farklılığın azim ve kararlılıktan olduğu ortaya çıkıyor. Yani azim ve kararlılık aslında son derece önemlidir. Yani değerli arkadaşlar, toparlayacak olursak Isaac Newton'ın çalışmalarını bilim dünyasına sunması yirmi yıl sürmüştür. Yani biz Newton'ı Newton olarak bilmemiz onun zekasından ziyade çalışmasından kaynaklanmaktadır. Yani değerli arkadaşlar, çalışmak başarının en önemli belirleyicisidir. Buna son derece dikkat edelim. Ve bizlere sorularınızı Instagram Rehberlik Ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.